Arkadaşlar merhaba. Bu hafta ilk dersimizi yönetim bilişim sistemleri alanındaki ilk dersimizi yapacağız. İlk dersimizde temel kavramları konuşacağız sizlerle. Çünkü biliyorsunuz bilişim teknolojilerini, bilişim sistemlerini, yönetim bilişim sistemleri kavramını ele aldığımızda bu kavramların tam Türkçe karşılıklarının oturmadığını görüyoruz. Bu nedenle bu konuları bir karşılıklı olarak konuşacağız. Daha sonra bilişim teknolojisinin işletme değerinde yarattığı ayrıcalıklar nedir? Bunu konuşacağız. Şüphesiz en önemli hususlardan bir tanesi yönetim bilişim sistemleri alanında internetin hızlı gelişimi. Biliyorsunuz yönetim bilişim sistemlerinin günümüzdeki önemini kazandıran internetin hızlı gelişimidir. Bu konuyu ele alacağız ve bu hafta son konumuz bilişim teknolojisinin sindirilmesini birlikte konuşup bu dersimizi sonlandıracağız. İlk olarak bilişim teknolojisi ne demek onu konuşmamız gerekiyor. Arkadaşlar bilişim teknolojisi bazen yöneticilere karar verirken adeta bir danışman, hatta bazen danışmandan daha etkili biçimde destek verecek şekilde bir araya getirildikleri gözlenebilmektedir. Bilişim teknolojisi artık hayatımızın her alanına girmiş durumda biliyorsunuz. Bugün evimizden çıkarken telefonumuzdan hava durumunu hemen kontrol ediyoruz. Ona göre hazırlık yapıp çıkıyoruz. Ve ATM'den para çekiyoruz. Yine bilişim teknolojisini kullanıyoruz. Otobüslerle seyahat ediyoruz ya da metrobüse biniyoruz. Bindiğimiz zaman yine ne yapıyoruz? Oradaki bilişim teknolojisinden yararlanıyoruz. Durulacak istasyon veya bir sonraki istasyonu söyleyen bir sistem var. Hayatımızın her yerine bilişim teknolojisi girmiş vaziyette. Tabii bu bilişim teknolojisinin öneminin neden bu kadar önemli oldu? Hayatımızda nasıl yer aldı? 90'lardan önce arkadaşlar bilişim teknolojisinin aslında ilk ortaya çıkması tabii ki çok eski yıllara dayanıyor. Daha 2. Dünya Harbi'nde bile biliyorsunuz bilişim teknolojisi kullanılmıştır. Enigma makinesinin şifresini çözmek için kullanılan cihaz ilk bilgisayarlardan bir tanesidir. Ve arkadaşlar o zamandan beri kullanılmaya başlıyor. Fakat 90'lardan sonra ciddi bir kullanımında artış var. Bunun önemi de tabii ki 90'lardan sonra internetin çok hızlı bir şekilde gelişmesi. Arkadaşlar şimdi bakın bir grafik ben gösteriyorum. Bu grafikte araştırmacılar belli döneme odaklanmışlar. Neden? Özellikle grafiği siz de görüyorsunuz 1990 ile 2002 arasına odaklandığımızda şöyle bir şey ortaya çıkıyor. 99'dan itibaren özellikle 2001'e kadar ciddi bir bu grafik şeyi gösteriyor arkadaşlar. Borsadaki veya işte işletmelerin değerlerini gösteriyor diyebiliriz. Yani bir işletmenin değerini gösteren bir grafik olduğunu düşünelim ortalama olarak. 99'da 2001 arasında ciddi olarak işletmelerin değerinde yükseliş olduğu görülüyor. Çok açık olarak ortada. Ondan sonra tekrar düşüşe geçmiş.
Şimdi araştırmacılar bu döneme odaklandıklarında neden acaba böyle bir yükseliş oldu diye odaklandıklarında enteresan bir şekilde şunu da görmüşler. Arkadaşlar 99 ile 2001 arasında işletmeler bilişim teknolojisine de ciddi manada kaynaklarını ayırdıklarını, yatırım yaptıklarını tespit etmişler. Dolayısıyla aslında buradan yani işletmelerin bu değerindeki artış bilişim teknolojilerinin ne kattıkları veya yaptıkları yatırımların artışıyla paralel olduğunu görmüşler. Tabii buradan kesin bir sonuç çıkarılamaz. Çünkü birazdan da konuşacağız zaten. Yani ne kadar dolar ya da TL bilişim teknolojisine yatırırsanız işletmenizin de bundan o kadar doğrusal bir oran kurup da o kadar kazanç sağlayacağını veya değer artışı sağlayacağını peşinden söylemek yanlış olur. Fakat yine de böyle bir şey tespit edilebilmiş ve bu döneminde önemli bir hususu var. Özellikle 99 yılından itibaren internet kullanımı da çok çok daha fazla bir artış gösteriyor. Dolayısıyla da arkadaşlar internet kullanımının artışı bilişim teknolojisine yapılan yatırımın kazancının geri alınabilmesini sağlamıştır diyebiliriz. Tabii 2001'den itibaren niye düştü? O zaman işletmeler yatırımlarını mı kestiler bilişim teknolojisine? Hayır, o dönemde özel bir durum oluşmuştu. 2001 krizi yaşanmıştı tüm dünyada. 11 Eylül saldırılarından sonra bütün dünyada yaşanan bir krizdi. Bu bakımdan o dönemde de bir düşüş yaşanmıştı. Şimdi arkadaşlar Türkçesini konuşmamız gerekiyor. Çünkü bakın az önce de bir takım kavramları kullandık. Bilişim dedik. Bir defa yönetim bilişim terimi aslında orijinal olarak İngilizce kaynaklarda geçiyor ve Management Information Systems olarak karşımıza çıkıyor. Bu kavram arkadaşlar Management ve Systems kısmında herhangi bir tartışılacak nokta yok. Yönetim ve sistem. Fakat ortadaki information'ı maalesef bir türlü tam anlamıyla Türkçe'ye oturtamadık. Bununla ilgili işte bir takım araştırmacılar ortaya terimleri atıyorlar. Dolayısıyla birden fazla terim maalesef karşımıza çıkabiliyor. Öncelikli olarak bir defa teknolojinin, bilişim teknolojisinden bahsedeceğiz ama şunu da söylemekte yarar var. Burada belki böyle bir grafik yok ama yönetim bilişim sistemlerinde arkadaşlar ne demektir diye soracak olursak bunun cevabını da şöyle söylemek lazım aslında. Yönetim bilişim sistemleri disiplini aslında arkadaşlar birçok disiplinin bir araya gelerek kesişimlerinden oluşan ortak kümedir diyebiliriz. Ne demek bu? Disiplinler tabii ki en başta bilgisayar bilimleri var. Bilgisayar bilimlerinin ama hepsini almaz yönetim bilişim sistemleri ihtiyaç duyduğuna göre. Mesela bir veri tabanı yönetim sistemlerinden yararlanır, bir takım yazılım dillerinden yararlanır. Ama işte çok derin, çok low, düşük seviye programlamadan, işletim sistemi yazmaktan falan ilgilenmez mesela.
Bunun yanı sıra yöneylem araştırmasından yararlanır kaynakların optimize edilmesi için. En kısıtlı veya kısıtlı kaynaklar optimum en fazla getiriyi elde edebilmesi için bir takım matematiksel modellerden yararlanır. İşte davranış bilimlerinden, psikolojiden, sosyolojiden yararlanır. Yönetim bilimlerinden şüphesiz yararlanır. O zaman demek ki bütün bu kümelerin ihtiyacı olan bir kısmını, kendisine kadar yeterli olan kısımlarını alıp ortaya çıkan o kesişimlerinden oluşan kümeye biz yönetim bilişim sistemleri diyebiliriz. Demek ki yönetim bilişim sistemleri aslında tek başına bir disiplin olarak değil de birçok disiplinin kesişimi olarak değerlendirmekte yarar var. Tabii burada en önemli disiplinlerden bir tanesi de tabii ki ne oluyor? Bilgisayar bilimleri olarak söyleyebiliriz. Teknoloji ne demek? Bir sanayi dalı ile ilgili yapım yöntemlerini, kullanılan araç, gereç ve aletleri kapsayan bilgi olarak Türk Dil Kurumu bunu Türkçe'ye sokmuş. Bizim buna itiraz edecek bir durumumuz yok. Teknolojiyi bu şekilde kullanıyoruz. Ne demek olduğunu bilmemizde yarar var. Fakat bilişim ne demek? Şimdi yönetim bilişim sistemleri diyoruz. Management Information Systems'a karşılık geliyor dedik. Information için bilişim diyoruz. Peki bilişime ne demiş Türk Dil Kurumu? İnsanoğlunun teknik, ekonomik ve toplumsal alanlardaki iletişimde kullandığı ve bilimin dayanağı olan bilginin özellikle elektronik makineler aracılığıyla düzenli ve akla uygun bir biçimde işlenmesi bilimi enformatik. Bakın sonu çok uzun bir açıklaması var ama son cümleye baktığımızda işlenmesi bilimi olarak ifade ediyor. Demek ki o zaman biz bilişim teriminin bir disiplin olarak kullanılmasını tercih etmeliyiz Türkçe'de. Information'ın çünkü tam olarak karşılığı ilerleyen slaytlarda veya bir sonraki haftaki dersimizde bunu da ele alacağız. Aslında kısaca şimdi söyleyecek olursak information Türkçe'de aslında işlenmiş veri olarak kullanılması gerekir. Onun örneğini de vereceğiz. İşlenmiş verinin tam olarak karşılığı bilişim değil. Bakın burada açıkça bunu görebiliyoruz. İşlenmiş verilen bir bilim anlamına gelmiyor. Dolayısıyla da arkadaşlar yönetim bilişim sistemleri dediğimiz zaman bir üniversitenin bir bölümü, bir dersin adı, bir kitabın ismi, bir disiplinin ismi özetle olabilir. Fakat information'ın karşılığı olarak biz bilişimi kullanmamamızda yarar var. Onun için farklı terimler kullanmakta yarar var. Bilgi gibi veya enformasyonda diyenler olabiliyor. Bu tabii işte birden fazla terim olduğunu burada karşımıza çıkıyor. Bilişim teknolojisi bütün olarak ele alındığında Türk Dil Kurumu bunun için bilişimde kullanılan bütün araç ve gereçlerin oluşturduğu sistem olarak ifade etmiş. Bunu da bir kabul edebiliriz. Bunu da Türkçe'de kullanmak doğru bir şekilde kullanabiliriz. Bilişim teknolojisi diyebiliriz o zaman. Teknoloji dediğimiz zaman o zaman özetle bu açıklamadan da ortaya çıktığı gibi tüm yazılım ve donanım diyebiliriz. Bakın var olan tüm yazılım ve donanım Ne demek? Bilişim teknolojisi olarak özetleyebiliriz. Şimdi az önce de söylediğim gibi bazı yazarlar arkadaşlar işte işlenmiş veri için bilgi terimini kullanıyorlar. Oysa bir de şimdi information için bilgi diyecek olursak, peki bir de arkadaşlar knowledge için karşılığı var şimdi orijinal literatürde. Knowledge diye bir terim de kullanılıyor. O zaman knowledge olduğu zaman işte sadece işlenmiş değil, ona tecrübelerin de katılmış olduğu bir durum söz konusu. O zaman hangi terimi Türkçe'de kullanacağız? İkisinde de verim, bilgi mi diyeceğiz? O zaman bilgi diyorsanız şey için, information için bu sefer knowledge'ın karşılığı olan için de üst bilgi diyor bu araştırmacılar. Benim tercihim buradan tabii bu derste her arkadaşımız farklı tercihleri kullanabilir ama önemli olan doğru kullanmak. Yani bilgi diyorsanız knowledge için de üst bilgi demeniz gerekir. Bense şöyle tercih ediyorum. Information için enformasyon diyorum. Her ne kadar öz Türkçe olmasa da sistem de öz Türkçe değil ama kullanıyoruz biliyorsunuz. Bu durumda da tabii enformasyon dediğim için knowledge için de ne diyebilirim? Bilgi diyebilirim. Benim için böyle bir sıkıntı olmaz. Bilgi sistemleri diyebiliyorlar şimdi böyle olunca. Ne olacak? Information Systems'ın karşılığı da bilgi sistemi olacak. Şimdi iki tane ana kavram var burada. Bir tanesi bilişim teknolojisi, bir diğeri de arkadaşlar Information Systems, yani bilgi sistemleri diyebiliriz. Arkadaşlar peki bilgi sistemi ne demek veya enformasyon sistemi diyelim biz. Bence o daha doğru çünkü. Enformasyon sistemi ne demek? Enformasyon sistemi de sizin oluşturduğunuz, amacınız doğrultusunda oluşturduğunuz sistemin içerisinde sizin amacınıza yönelik yazılım ve donanımın bulunması. Çok basit bir örnekle şöyle izah edebiliriz. Arkadaşlar eğer siz oyun oynamak maksadıyla bir bilgisayar oluşturuyorsanız ona uygun yazılım almanız lazım. Mesela bir Linux işletim sistemi çalıştıran bir bilgisayarda oyun oynayamazsınız. Çok sınırlı oyunlar var. Ona uygun işte ekran kartı almanız lazım, işlemcisinin ona uygun olması lazım. Her oyunu çünkü sıradan bir işlemci veya ekran kartı desteklemez. İşte amacınız doğrultusunda bir araya getirdiğiniz o bilgisayar sizin ihtiyaçlarınız doğrultusunda tüm donanımların içerisinden ihtiyacınız doğrultusunda amacınıza hitap eden bileşenlerin bir araya getirilmesi sonucunda oluşan o sisteme biz ne diyoruz? Enformasyon sistemi diyoruz. Arkadaşlar tabii bilişim teknolojileri işletmelerde çeşitli ayrıcalıklar yaratırlar.
Bilişim teknolojilerinin yarattığı ayrıcalıkları yalnız tabii onu ne ölçüde kullandığımızla ölçmemiz lazım. Neden? Çünkü az önce bir örnek vermiştik, bir grafik vermiştik. Orada TL olarak ya da dolar olarak hangi para birimini kullanırsanız yaptığı yatırımın karşılığında aynen değerinin arttığını söylemiştik. Ama bu çok doğru olmaz. Çünkü detaylı yapılan araştırmalarda şu tespit edilmiş ki aslında ne kadar para yatırdığınız o kadar önemli değil. Sizin onu, o bilişim teknolojisini ne kadar etkili kullandığınız çok daha önemli oluyor. Bu bakımdan arkadaşlar sadece para yatırmak yetmiyor. Onu etkili kullanabilmek lazım. Bazı işletmelerde çok ucuza mal olan Excel ofis programını kullanarak üretim planlaması bile yapıldığını görebiliyorken bazı işletmelerde çok daha çok büyük paralar harcanarak büyük bir takım firmalardan alınan yazılımların etkili kullanılamadığını görüyoruz. Bir tanesi birkaç yüz dolarlık her yerde bulunabilecek bir yazılım, diğeri ise milyon dolarlarla ifade edilen bir yazılım. Ama birkaç yüz dolarla bulunabilen o yazılımı çok daha etkili kullanabiliyor. Dolayısıyla işletme değerinde yarattığı ayrıcalık aslında onun etkili kullanılmasıyla, bir başka bir ifadeyle kabul edilmesi, bilgi edinilmesi, eğitilmesi, çalışanların eğitilmesi şeklinde özetlenebilir bilişim teknolojisinin etkili kullanılabilmesi de. Şimdi arkadaşlar internet çok önemli. Neden? 1990'lardan sonra çok hızlı geliştiğini görüyoruz ve internetin gelişimiyle de bir çığır açtı. Yani bir milat olarak kabul edebiliriz bilişim teknolojisi için interneti. Neden internet çok önemli? Çünkü arkadaşlar Amerikan imalat sisteminin bir benzeri. Yani Amerikan imalat sisteminde ne var arkadaşlar? Paylaşılabilir teknoloji var. Yani işte herhangi bir aracın herhangi bir bileşenini belli standartlara göre üretiyorsunuz. Başkası da o bileşeni, sadece o bileşeni üretip aracın o kısmına takabiliyor. Böylelikle de paylaşılabilir bir teknoloji olmuş oluyor. İşte vites kutusunu mesela başka birisi üretebilir. O standartlara göre yaptıysanız o üretilen başka bir üreticinin ürettiği kutuyu oraya takabilirsiniz gibi özetleyebiliriz. Tabii orada Amerikan imalat sisteminde bu paylaşılabilir teknolojinin gelişmesi çok uzun zaman almasına rağmen internet çok hızlı gelişmiştir. Bunun sebeplerini de şöyle özetleyebiliriz. Burada iki tane ana fikir var. Bunlardan bir tanesi internetin işte imalat, Amerikan imalat sistemi teknolojisine göre veya gelişimine göre çok daha küçük kaldığı yönünde bir fikir var ki buna çoğu yazar ya da araştırmacı katılmıyor. Fakat diğeri biraz daha akla uygun. Diğeri ne diyor?
Arkadaşlar internet devriminde konu olan bileşenlerin mekanik veya elektronik aygıtlardan oldukça farklı olması. Yani bileşenlerin tamamının fiziksel aygıt değil, bunların önemli bir kısmının bitlerden meydana gelmesi. Yani veri paylaşımı. Çok hızlı bir şekilde veri paylaşımı. Arkadaşlar bu veri paylaşımı ne demek? Mesela bir işletim sisteminden bahsedecek olursak Linux işletim sistemi çok hızlı veri paylaşımı şeklinde gelişmiştir. Neden? Çünkü genç bir çocuk Linux işletim sistemini yazıyor. Sadece hava atmak için. Çok açık söyleyelim. Ben geliştirdiği o işletim sistemini başkaları da görsün, övünsün diye internete koyuyor. İnternette bu sefer tartışılır hale geliyor. Herkes bir takım katkılarda bulunuyor ve arkadaşlar bir bakıyoruz ki çok hızlı bir şekilde arkasında hiçbir kurum, bir şirket olmaksızın çok hızlı bir şekilde Linux işletim sistemi gelişiyor. İşte bakın bu bilginin, verinin paylaşılmasıdır. Dünyanın her yerinden yazılımcıların katılmasıyla çok hızlı bir şekilde gelişmesini görüyoruz. Bilişim teknolojisinin sindirilmesini aslında az önce girişini yaptık. Arkadaşlar bilişim teknolojisinin sindirilmesi demek aslında özetle organizasyon tarafından benimsenmesi, anlaşılması ve kabul edilmesidir. Aksi halde siz ne kadar büyük paralar harcarsanız harcayın, bilişim teknolojisi sindirilmediği sürece etkili kullanılması mümkün değildir arkadaşlar. Çünkü bir önceki birkaç slide önce de onun örneğini verdik zaten. Harcadığınız paranın hiçbir anlamı kalmaz. Önemli olan onu etkili kullanabilmektir. Etkili kullanabilmemiz için de demek ki ne gerekiyormuş? Bilişim teknolojisinin benimsenmesi, anlaşılması ve de kabul edilmesi lazım. Çoğu zaman yeniliğe direnç vardır. Yeni bir bilişim teknolojisini getirdiğiniz zaman organizasyon bunu reddeder, kabul etmez, direnç gösterir. Bu tür durumlarda yine bilişim teknolojisinin sindirilmediğinin örnek durumları içerisindedir. Evet, bu haftaki konumuz bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum.